Bu bölümümüzde balon kitimizin üzerinde yer alan potansiyometre ile RGB ledimizin farklı renklerde yanmasını sağlayacağız. Öncelikle olaylar sekmesinden balon kit başladığında bloğumuzu alıyoruz. Daha sonra kodlarımızın sürekli olarak çalışması için kontrol sekmesinden sürekli tekrarlı bloğunu alıyoruz. Bütün kodlarımızı sürekli tekrarların içine yazacağız. RGB ledimizi potansiyometre yardımıyla yakacağımız için potansiyometrenin değerini okumamız gerekiyor. Bunun için bir değişken oluşturacağız. İsmine pot değeri yazıyorum. Tamam diyorum. Buradan yap bloğunu sürekli tekrarların içine alıyorum. Potansiyometre değerini okumak için balon kit bölümünden potansiyometrenin değerini oku bloğunu alıyorum ve 0 yerine yerleştiriyorum. Böylelikle değişkenimizin içinde potansiyometremizin değeri sürekli olarak yazılı olacaktır. Şimdi buradan gelen değerlere göre RGB ledimizin farklı ışıklarda yanmasını sağlayacağım. Bunun için kontrol sekmesinden eğer ise değilse bloğunu alıyorum. Daha sonra işlemler bölümünden küçüktür sembolünü alıyorum. Buraya değişkenler kısmından pot değeri değişkenimizi alıyoruz. Daha sonra da 50 yerine 200 yazıyoruz. Eğer potansiyometremizin değeri 200'den küçükse RGB ledimizin sönmesini istiyorum. O yüzden balon kit bölümünden RGB ledi söndür bloğunu alıyorum. Değilse kısmına da tekrar eğer ise değilse bloğunu alıyorum. Bu şekilde kopya çıkarmanız daha iyi olur. Daha sonra buraya 400 sayısını yazıyorum. Böyle bir durumda da RGB ledimizin yanmasını istiyorum. Buradan beyaz rengi seçeceğim. Yani 200 ile 400 arasında RGB ledimiz beyaz renk yanacak. Daha sonra tekrar buranın kopyasını oluşturuyorum. Değilse kısmını alıyorum. Buraya 600 yazıyorum. Daha sonra burayı kırmızı olarak seçiyorum. Tekrar kopyasını çıkartıyorum. 800 yazıyorum. Renk olarak yeşili seçeceğim. Buradan sonra tekrar kopyasını çıkarmayacağım. Sadece sarı rengi alacağım. Böylece 800'den büyük bir değer olduğunda da RGB ledimiz sarı renkte yanacaktır. Potansiyometremizin değeri 0 ile 1023 arasındaydı. Sayılarımızı da ona göre yazdık. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı kartımıza yüklüyoruz. Bağlandı. Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz. Şimdi çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görelim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.